Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Hayırlı iftarlar olsun. KEENELAND ikinci altılı için çalışmam bitmiştir. Kısaca yorumlara geçelim isterseniz. Yine dün akşamki gibi zorlu bir program söz konusu. Altılının ilk ayağında benim favori ismim 10 numaralı Ironworks arkadaşlar, Luis Saez ile. Daha sonra 9 numaralı Makalan, 5 numaralı Naval Avatar, 12 numaralı Gunfighter ve 3 numaralı Amerikan Santukara'yı isimli atlar önde düşündüğüm isimlerdir. Daha sonra yerimize göre 11, 4 ve 8 numaralı isimleri burada düşünebiliriz arkadaşlar. Altının ikinci ayağına geldiğimiz zaman burada da favorim 10 numaralı Prevalence Tyler Gaffalione ile rakip olarak 5, 11, 8 ve 7 numaralı isimleri düşünüyorum. Altılının 3. ayağına baktığımız zaman çim bir koşu söz konusu. Burası bana biraz karışık geldi. Favorim 3 numaralı Spendrandle. Rakip olarak 4, 7, 5, 2 ve 8 numaralı isimleri düşünüyorum arkadaşlar. 3 favorim 4, 7, 5, 2 ve 8. Daha sonraki ihtimaller. Altının 4. ayağına baktığımız zaman 6 numaralı Kimari alternatif banko adayım. Burayı iki at geçmek isteyen dostlarım için önereceğim isim 3 numaralı Lady Rocket. Daha farklı kurgular içinde 5 numaralı Ballast One ve 4 numaralı Just On Time burada başarılı koşu koşmasını beklediğim isimlerdir arkadaşlar. Altılı 5. ayağına baktığımız zaman burada favorim 11 numaralı Just Might. Rakip olarak 3 numaralı Barbaza, 10 numaralı Golden Pal, 6 numaralı The Lear Jet. İlk planda düşündüğüm 4 isim. Daha sonra bir çizgi çiziyorum. 9 numaralı Filo di Ariana ve 5 numaralı Gear Jockey. Burada kendine şans bulmasını beklediğim isimlerdir. İlk 4 atım 11, 3, 10, 6. Daha sonra çizgi çiziyoruz. 9 ve 5 numaralı isimler. Altının son ayağında riskli bir bankom var. 4 numaralı Zenden Flagrant Plat ile ki bu isim Santa Anita'nın jokeyidir. Başarılı da bir jokeydir. Burada bu koşuyu kazanmasını umut ediyorum. Eğer ki bu ismi yıkmak isteyen dostlarım varsa 10 numaralı Smile Happy ve 6 numaralı Emanuel ile yıkabilirler.
Daha sonra şimdi düşünecek olursak yedili plasenin ilk ayağında da size as vermedim. Yedili plasenin ilk ayağında da isim vereyim arkadaşlar. Burada tahmin ediyorum ki 8 numaralı Mielan Luf burada yedili plase ayağında ikiliden düşmemesini beklediğim isimdir. Altının ilk ayağını tekrarlayalım. 10, 9, 5, 12, 3, tire 11, 4, 8. Altının ikinci ayağı 10, 5, 11, 8, 7. Altının üçüncü ayağı 3, 4, 7, 5, 2, 8. Altının dördüncü ayağı 6 numara alternatif bankomuz. 2 at geçmek isteyen dostlarım 3 numarayı değerlendirebilir. Daha geniş kuponu oynamak isteyen dostlarım varsa 5 ve 4'ü yazabilirler. Altının 5. ayağı 11, 3, 10, 6. İlk tuttuğum 4 isim arkadaşlar. Daha sonra çizgi çiziyorum. 9 ve 5 numaralı isimler burada başarılı koşu koşabilir. Altının son ayağında 4 numaralı Freedom Plate'in binmiş olduğu Zendo'nun koşuyu kazanmasını bekliyorum. Bu ismi yıkmak isteyen dostlarım 10 ve 6 numaralı isimleri değerlendirebilirler. KEENELAND çalışmam bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum. Hoşçakalın.